Akıllı olun kızım. Ya adam gibi yola gelip işe çıkarsınız ya da haftalarca yemek vermem size. Bu odada acınızdan ölür gidersiniz.
Ama siz kandırdı bizi. Bize çocuk bakacak dediler.
Biz fuhuş istemiyoruz.
Uzatmayın. Ya hizmetçilik yapsanız ayda taş çatlasın beş yüz dolar kazanırsınız. Ama benim dediğim yapıp işe çıkarsanız getirdiğiniz her yüz doların yarısını size veririm. Günde kazanırsınız beş yüz doları be.
Biz istemiyoruz fuhuş.
İsteseniz de istemeseniz de yapacaksınız bu işi. Ben bir sürü para ödedim Dimitri namussuzuna sizin için. Pasaportlarınız elimde. Eninde sonunda yapacaksınız bu işi.
Puh!
Nusret abi geliyor.
Kim oğlum bunlar?
Abi sen telefonda bahsettiğim arkadaşlar. Ellerinde kız varmış. Sen bir konuş istedim.
Nusret abim, elimizde iki tane çok güzel Rus kız var.
Eğer fiyatta anlaşabilirsek verelim size diyoruz yani.
Siz kimsiniz oğlum? Ben bu alemde herkesi tanırım. Ama sizi ilk defa görüyorum. Polis misiniz yoksa?
Allah Allah. Polis değiliz ya, şairiz biz. <laughs>
Rus mafyası koca Igor'la çalışıyoruz. Kızları o yolluyor bize.
Igor ha? Onu duymuştum. Nasıl, güzel mi kızlar?
Ee, vallahi güzel mi de laf mı abi? Yani kızlar güzellik yarışmasında birinciler ya. Başlarında bir taçları eksik yani, o derece.
İyiymiş o zaman. Kaç para istiyorsunuz kızlara?
Ee, vallahi abi elini ver bir pazarlığa girelim ya.
Beş bin.
Ya beş bin hayatta olmaz, beş bin olmaz. Maliyeti beş bin bize zaten.
Ya dur oğlum, kolumu çıkaracaksın.
Ya çıkmaz kolun, merak etme sen, fiyatta bir çık ya, çık.
Kız başına on bin.
Ha tamam, on bin güzel, on bin olur kız başına ama. Tamam, anlaştık.
Ha bir dakika, önce bir büyük patronun onayını alalım. Ara patronu, anlat meseleyi.
Tamam abi.
Abi büyük patron gelseydi de tanışsaydık güzel olurdu. Biz daha çok iş yapacağız sizinle.
Büyük patron hizmetinizden memnun kalırsa bir ara huzuruna çağırır sizi. O zamana kadar biraz bekleyeceksiniz. Bekliyoruz.
Her şey size anlattığım gibi komiserim. Emre ile Arif kadın satıcılarıyla temasa geçtiler bile.
Ee, evet komiserim. Ee, kız başına da fiyatta on bin lirada anlaştık. Adamlar ilk başta beş bin dediler ama ben hemen bir pazarlığa giriştim. on bine bağladım işi.
Abi inanmıyorum sana ya. Bu işe iyice kaptırdın kendini.
Allah Allah ya, sen de bu işlerden hiç anlamıyorsun ya. İnandırıcı olsun ne yaptık oğlum? Bir de komiserim ben bir işi yaptığım zaman illa huyum kurusun en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Öyle bir şey ne abi, ne yapayım?
İpek kızım bak. Bu yazı dizisi taksicilerin hayatını anlattığın yazı dizisine hiç benzemez. Bu adamlar çok tehlikeli. Şimdiye kadar kaç tane kadını öldürdüler.
Ay İpek Pampiş sen bana bahsetmemiştin ya. Kadınlar falan ölüyormuş yani. Ya ben galiba vazgeçiyorum. Aşkım ben ölmek istemiyorum normal olarak.
Saçmalama Merve ya, şimdi vazgeçmenin sırası mı? Emre'ler bizim için anlaştılar bile.
Korkma kızım korkma. Üzerinize dinleme cihazı yerleştireceğiz. Siz içerideyken biz de dışarıdaki bir minibüsten bütün konuşulanları dinleyeceğiz. Ters bir durum oldu mu da hemen müdahale edeceğiz.
Hmm, tamam o zaman komiser Pampiş'im. Güveniyorum size.
Bu dinleme işi iyi oldu komiserim. Benim de içim rahat etmiyordu.
Emre, adamlardan aldığınız parayı kameraya kaydedebilir misiniz? Elimizde mahkemeye sunacak delil olmalı.
Tamam, kaydederim komiserim.
Hüseyin, İpek'in üzerine mikrofon yerleştirsinler. Emre'ye de kamera monte etsinler, tamam mı?
Bağışla komiserim.
İpek kızım, çetede kimler var hepsinin ismini tek tek tespit etmemiz lazım. Ayrıca bu işin başında kim var? En tepedeki adam kimdir? Mutlaka ismini öğrenmemiz ve çökertmemiz lazım. Yoksa piyonları yakalamışız, hiçbir şey ifade etmez.
Siz hiç merak etmeyin komiserim. Привет.
Evet Nusret abicim, yani bahsettiğim hatunlar bunlar işte. Nasıl güzeller ama değil mi?
Kızlar çok güzelmiş. Harika.
Spasiba. Beni adı Tatiana canım.
Привет canım, benim adı da e, Ivana.
Memnun oldum kızlar.
Ee, очень приятно. Biz de çok memnun olduk canım.
Nusret abi biz verdiğimiz sözü tuttuk. Şimdi sıra sizde. Söz verdiğiniz parayı verin. Açıp kontrol etsem kusura bakmazsınız herhalde.
Niye bize güvenmiyor musunuz?
Estağfurullah Nusret abicim, olur mu? Güvensizlik söz konusu değil yani. Hepiniz burada şahsiyetli, itibarlı insanlarsınız da atalarımız ne demişler? Yani parayı yolda bile bulsan sayacaksın. O bakımdan yani.
Aferin oğlum Emre Bey, iyi iş çıkardın ha.
Ya ama kusura bakmazsınız ben bir e, parayı şöyle bir tek tek bir sayayım ya.
Abi baktık gerek yok.
<laughs> Ortağa bak ya. Oğlum sen dükkanı batırırsın vallahi, sayacağım dur.
Abi yürü evde sayarız.
Ee, iyi tamam neyse abicim. Ee, abicim ben şöyle telefonumu falan yazdım buraya, şöyle takdim edeyim. Hani böyle güzel bayanlara ihtiyacınız olduğu sürece beni arayabilirsiniz. Saygılarımla. Eyvallah.
Biz kime çalışacağız canım?
Benim için çalışacaksınız. Paranın yarısı sizin, yarısı benim.
Patron siz misiniz yoksa başka büyük patron var mı?
Sen çok soru soruyorsun. Biz burada çok soru soranları sevmeyiz. Oğlum işe çıkart bunları.
Что? Hemen şimdi mi işe çıkıyor biz?
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Yan gelip yatasın diye vermedim ben bu kadar parayı. Hadi işe hadi.
Ay İpek Pampiş, ben nereden uydum senin aklına da geldim bu kılıkta buralara normal olarak ya. Of!
Ne oldu?
Ay daha ne olacak İpek Pampiş ya? Ay kadınları kurtaracağız derken kendim kötü yola düşeceğim normal olarak ya. Ay görmüyor musun, adam resmen bizi satmaya çalışıyor. Hiç düşünmedim ya bize müşteri çıkarsa?
Ay saçmalama Merve ya. Bu kadar korkulacak bir şey yok. Rahat ol.
Ay sendeki bu rahatlığa da hastayım yani İpek Pampiş ya. Ay yoksa senin işin bir sakıncası yok mu? Ay sen ne kadar geniş bir insanmışsın ya.
Ay ne saçmalıyorsun Merve ya? Ne sandın sen beni? Bak akıllı olursan müşteriye ne söyleyeceğini bilirsen müşteri seni seçmez.
Nasıl olacak o iş?
Müşteriye ne söyleyeceksin biliyor musun?
Hayır. Ay İpek Pampiş ya, sen bir numarasın yani. <laughs> Ay Tatiana canım.
Merhaba kardeş.
Merhaba.
Merhaba.
Şunu istiyorum.
Tatyana müşteri seni istiyor.
Evet. Merhaba canım, hoş geldin. Ben hesabı Tatyana. Memnun oldum canım.
Ben de memnun oldum. Tatyana ne kadar?
Ucuz canım, ucuz, yüz dolar. Senin ev var?
E, tabii ki var.
<laughs> Ama bende birkaç hastalık var. Bu frengi, bel soğukluğu, AIDS. Ha, senin için sakıncası var.
Ne? Ee, benim çok önemli bir toplantım vardı. O toplantıya girip tekrar geleyim, olur mu? Neyse, görüşürüz.
Ne oldu ya? Müşteri niye gitti?
Canım yirmi dolar veriyor. Çok az olmaz.
Kızlar ilgilenin müşteriyle, ilgilenin müşteriyle, ilgilenin müşteriyle.
Şoför bey, sağa çeker misin? Çok güzel kızlar var, bir tane alayım.
Ya oğlum sen ne biçim konuşuyorsun? Ben taksiciyim la. Sen beni muhabbet tellalı mı zannettin? İn aşağı. Git cehenneme direkt. Benden uzak. Yallah hadi yallah.
Manyak mısın sen ya? Taksici değil misin?
La oğlum taksiciyim taksici. Muhabbet tellalı değilim. Haydi in aşağı. Ula in ben seni yoksa var ya. Sen inmiyorsan ben seni döve döve indiririm bak. İn aşağı.
Dur, ne oluyor?
İn ulan aşağı. Ne ne oluyor lan?
Ya manyak mısın sen?
Sen ben ne zannettin lan? He, ne zannettin ben seni? Yürü lan yürü.
Manyak mısın sen? Allah Allah, çattık ya.
Arkadaş ya bu ne ya? Ah! Yengelerim. Allah kötü yola düşmüşler. Allah. Bizim çocuklara sö- söylemem lazım. Nasıl söyleyeceğim? Ama bilmeleri de lazım. En iyisi ben resimlerini çekeyim. Ee, Allah.
Seyit, ne diyorsun oğlum sen? Emin misin?
E, eminim ağam. Vallahi diyem, billah diyem, tillah diyem bile gözlerimle gördüm. Hakikat diyem yani.
Bana bak Seyit, sen içki falan içip mi arabanın başına geçtin lan? Alkol mü kullandın oğlum? Öyle mi direksiyon başına geçtin? Hoh da bakayım, hoh de.
Ya ağam kafayı mı yedin ya sen? Allah Allah, benim normalde ne zaman içtiğimi gördüm ben direksiyon başında içeyim ya. Akıllı ol ha.
Ya ne bileyim, sen delikanlı adamsındır Seyit. Öyle namuslu insanların arkasından iftira falan etmezsin. Ama şu söylediğin lafa bak ya. Baba duyuyor musun? İpek'le Merve kötü yola düştü. Hayat kadını oldu diyor. Abu!
Abo ya.
Yani affedersin ama oğlum Sinan haklı ya. Şaka mı ulan bu? Yani şakaysa bile hiç hoş değil ha.
Ağam keşke şaka olsaydı ya. Gözlerimle gördüm ya. Yani böyle erkeklerle pazarlık ediyorlardı. Ee, ya dur göstereyim o zaman, ne yapayım? Dayanamayacağım artık. İnanmıyorsanız aa resimler burada.
Ha bu baba, bu İpek bizim İpek.
Günaydın, ben ne dedim?
Öteki de Merve.
Size de günaydın, ben ne dedim?
Ya baba bunlar resmen kötü yola düşmüşler. Hayat kadını ol. Abo!